Lay lay la galiba sana göre sevmeler o başına nay. Buradan röportaj atan Mahsun abime seslenmek istiyorum. Allah için sus Part 2'de beni de alır mısınız? <laughs> En az sizin kadar kötü şarkı söylüyorum abi. Beni bir deneyin ya.
Dağlarında dolanıyorum. Yitirdim yarimi.
Merhaba dostlarım, ben Neo. Son birkaç gündür Instagram'ıma ilginç birkaç tane mesaj geldi. Bu mesajlardan bazıları aynen şöyleydi. Abi Suriyelilerin muz akımı hakkında konuşur musun? Evet, yanlış duymadınız canlar. Muz akımı. Muz ve akım deyince aklıma çok kötü şeyler geldi de neyse, tahmin ettiğim şey değilmiş. Bir sokak röportajında Suriyeli ve bir amca tartışıyor. Tartışma esnasında amca Suriyeli arkadaşa siz benden rahat yaşıyorsunuz, ben muz yiyemiyorum diyerek tepki gösteriyor. Neden özellikle muz dediğini anlamış değilim. Hani ne bileyim ev kirası veremiyoruz, iş bulamıyoruz, vergilerimiz size gidiyor dese anlarım da direkt muz demesi açıkçası bana birazcık komik geldi.
Daha rahat yiyor. Ben muz yiyemiyorum.
Aynen.
Kilolarla muz alıyorsunuz pazarlardan.
Bir saniye. Kuaförden çıkmıyorlar. Kuaförden çıkmıyorlar. Ben kuaför... Ama biz paramızla gidip ödüyoruz.
Bunun akabinde Suriyeli TikTok fenomenleri de, evet TikTok fenomeni ve Suriyeli, Türklere diss atmaya başladı. O amcanın sesini koyup ardından muz yiyerek onlarca video çektiler.
Sen benden daha rahat yiyor. Ben muz yiyemiyorum.
Aynen.
Kilolarla muz alıyorsunuz pazarlardan.
Bir saniye. Kuaförden çıkmıyorlar.
Sen benden daha rahat yiyor. Ben muz yiyemiyorum.
Aynen.
Kilolarla muz alıyorsunuz pazar.
Bir şey söyleyeceğim, ben canlı yayında da bunun hakkında konuşmuştum zaten de. Ya bu komik ya. <laughs> Ben buna net güldüm bak, gerçekten komik. Bazıları bunlar yakalansın, hapse atılsın, sınır dışı vesaire edilsin demiş de abartmıyor musunuz sizce biraz dostlar? Buna alışmanız gerekiyor artık. Hatta bir sözüm var bununla alakalı. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Her yere yazıyorsunuz sağa sola vesaire. İnsanların videosu altına. Türkiye Türkler dışında herkes için VIP bir ülkedir. Bunu kabul edin artık. Bu gerçekle çok uzun bir zaman önce yüzleştiğim için böyle videoların çekilmesi, insanların Türklerle dalga geçmesi vesaire bana koymuyor. Tabii ki dalga geçecek. Bu imkanı onlara biz verdik. Yok savaştan kaçtılar, yok mağdurlar, yok mülteciler diyerek ülkemize aldık ve 10 yıldır sağ olsunlar çok güzel bir şekilde yaşıyorlar. Sınavsız birçok üniversiteye gidiyorlar. Devletin kendi söylediğine göre yaklaşık olarak 50 milyar dolar civarında kardeşlerimize para harcadık. Tabii ki rahat bir şekilde yaşayacaklar. Adamlar dükkan açıyor, vergi vermiyor, denetleme yok, hiçbir şey yok. Hatta ve hatta şu videoyu hatırlarsınız belki. Bir Türk'ün bakkalına gidiyor, arkada kameramanlar vesaire var. Bakkal amcamız diyor ki ya başkanım işte karşıda Suriyeliler var, bak onları niye denetlemiyorsunuz? Vergi vermiyorlar, bir şey vermiyorlar vesaire diyor. Milletvekili buna karşılık ne cevap veriyor peki? Öyle düşünme, öyle düşünme. Onlar bizim Müslüman kardeşlerimiz.
Ne ruhsat var, ne bir şey var, hiçbir şey yok. Ya biz olduk ikinci vatandaş ya.
Başkan Aydın tepki karşısında şaşırdı.
Şöyle bakmayın. Nereye bakalım?
Daha sonra bakkal da şey diyor ya başkanım ne demek Müslüman kardeşlerimiz, o çok ayrı bir konu. Adam kaçak sigara satıyor, <laughs> milletvekili tekrar diyor öyle düşünme, öyle düşünme. <laughs>
Ya orayı karıştırma. Adam kaçak sigara satıyor, sen daha diyorsun ki bunu ya.
Şimdi öyle bakmayacaksın.
Kaçak sigara satıyor. Bu memlekete zararı var. Diyorsun ki sen bana Öyle bakmayacaksın.
Öyle değil.
Ha, kaçak sigara satıyor. Bu memleketi biz kurtardık. Onlar değil.
Yani bu sebepten ötürü böyle bir ülkede bir sokak röportajından alınan kesitle Suriyelilerin buna diss atmasına çok da şaşırmamak gerekiyor. Bu bence en son kafaya takılacak şey. Gülün geçin yani bu videoya. Her gün onlarca insan kavga ediyor. Ya YouTube'a bir ara Suriyeliler kavga yazdım. Hepsi yeni haber bu arada bunların. Hemen hemen her şehirde bir semtte bir olay çıkarmışlar. Tabii ki bu olaylardan bazılarında belki gerçekten de bizim Türkler suçlu olabilir. Konu bu değil. Genelleme yapıyorum şu anda. Bak Suriyelilerle alakalı, daha doğrusu mültecilerle alakalı bir sürü video çektik, canlı yayınlar yaptık. Bir sürü insan buna tepki gösterdi. Twitter'da her gün onlarca hashtag açılıyor. Mülteci problemi şöyle böyle vesaire diye. Mültecilerin zararları diye insanlar deli gibi konuşuyorlar, konuşuyorlar, avukatlara gidiyorlar, insanlar açıklama yapıyor. Televizyon programlarında bununla ilgili konuşuyorlar. İnsanlar dertlerini haberlere vesaire anlatıyor. Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu? Ülkede ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Bir kişi de çıkıp demedi ki ya bu insanlar bak bu konudan bu kadar rahatsız. Her şeyi siktir et, biz önce bu konuyu çözelim. Gerçekten çünkü tehlikenin farkında değil birçok insan. Eğer bu mülteci problemi çözülmezse bunlar bizim güzel günlerimiz. Ufak bir araştırmayla zaten şu anda söyleyeceklerimi çok rahat bir şekilde tespit edebilirsiniz. Ben İstanbul Fatih'te doğmuş büyümüş bir insanım. Kendi gözlerimle de gördüm. Arkadaşlarım da sürekli olarak söylüyor zaten. İstanbul Fatih'te şu anda 3 dükkandan bir tanesi Suriyelilerin. Hatta iş istemeye gelen Türklere iş bile vermiyorlarmış. <laughs> Siz yabancısınız diye. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? 2016 yılında konuşuyorduk ya bu konuları. Eğer önlemler alınmazsa, gerekenler yapılmazsa yakında bu insanlar gedolaşmaya başlayacak. Kendi mahallelerini kuracaklar, kendi dükkanlarını kuracaklar, bazılarını dışlayacaklar. Belki bundan 5 sene, 10 sene sonra kendi milletvekillerini çıkaracaklar. Çünkü orantısız bir şekilde ürüyorlar diye. Olacak, bu da olacak. Bak söylüyorum size, 2021 yılında söylüyorum. 5 sene, 10 sene daha bu durum çözülmesin. Muhtarlıktan başlayacaklar ve belki bundan <laughs> 15 sene önce milletvekilleri çıkacak onlarca. Çünkü kendi milletvekillerini seçmek isteyecekler. Kendilerinden olduğu için onlara oy verecekler. Neden başkasına oy versinler? Türkiye'de şu anda doğan milyonlarca Suriyeli var. Milyonlarca. Çocuk burada doğmuş büyümüş. Çocuk 7 yaşında, 8 yaşında ve Suriye'yi görmemiş bile, burada doğmuş büyümüş. Ve milyonlarcasından bahsediyoruz. Hiçbir şekilde bilinçli bir toplum değil ki veya düşüncesizler ya, bilinci falan da bir kenara bırakalım. Gerçekten çok düşüncesizler. Ya biz savaştan kaçtık, çocuk yapmayalım işte, başka ülkede yaşıyoruz. Bu ülkedeki insanlar da insan. O kadar vergi veriyorlar, ceplerinden para çıkıyor, hayat zaten pahalı. Bir de biz burada çocuk yapıp devlete ekstra yük olarak bu insanların rızkını yemeyelim demiyorlar. Habire çocuk yapıyorlar. Sürekli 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 5 tane 10 tane yapabildikleri kadar. Kadın artık doğuramayacak seviyeye geliyor bak, doğuramayacak. Hani istese de başka çocuk yapamıyor çünkü vücut kimyası buna izin vermiyor. Ya Ülkedeki vatandaşlar öyle bir duruma geldi, öyle bir duruma geldi ki hani bırakın Avrupa'ya vesaire gitmeyi, orası hayal zaten şu anda. Avrupa neden herhangi bir Türk'ü kabul etsin, apayrı bir konu. Suriye vatandaşı olmak isteyen bile ben yüz binlerce insan olacağına eminim. Deseler ki Suriye vatandaşlığına kontenjan açıldı, Suriye vatandaşı olmak isteyen var mı, işte haklarınız şu şu olacak diye, çok eminim yüz binlerce insan kabul edecektir ya. Ben de bir düşünürüm açıkçası. <laughs> Niye düşünmeyeyim arkadaş? Sokakta kavga ediyorlar, bir sürü insanı rahatsız ediyorlar. Karakolun ön kapısından girip arka kapısından çıkıyorlar. Bir dünya para alıyorlar. Ayyaş ayyaş kesseler bile kimse demiyor yani bunlar niye böyle, bunlara bir çözüm bulalım diye. Aksine ülkenin azımsanmayacak kısmı onlar bizim din kardeşimiz yok savaştan kaçmış diyorlar <laughs> 18-20 yaşındaki çocuklara. Taşı sıksalar suyunu çıkaracak çocukları hala savunan dedelerimiz var. Belki bizi de savunurlar. Onlara çıkar telefonunu göster diyen kimse yok. Yani dediğim gibi dostlar aslında ya muz akımını vesaire gereksiz bir şekilde kafaya taktığınızı düşünüyorum. Ortada çok çok daha büyük problemler var ve bu problemlerin acilen çözülmesi lazım. Hiç zannetmiyorum ama neyse. Her şeye rağmen sizden değerli hiç kimse yok. Bunu da unutmayın. Kendinize değer verin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.